Videoya başlanmadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dış cephe iskelesi nasıl kurulur ve nasıl kiralanır? Dış cephe iskelesi nasıl kurulur sorusuna verilecek en net cevap profesyonel destek alarak olacaktır. Profesyonel destek için Bey Group İskele Kiralama Şirketi'ne ulaşabilirsiniz. Ancak bu destek sayesinde doğru bir iskele kurulumu gerçekleşebilir. Kimi zaman boyama işlemlerinde, kimi zaman ise yalıtım gibi işlemlerde iskele gerekebilir. Bu iskeleler ne kadar düzgün ve düzenli kurulur ise yapılan iş o kadar çabuk bitecektir. İskeleler arasında kopukluklar olması veya iskelelerde bağlantı hatalarının olması ustayı engelleyecektir. Çalışmaların engellenmesi ise sürecin uzamasına yol açar. Bu gibi durumları yaşamamak adına mutlaka profesyonel destek almalısınız. Firmamız alanında uzman kadrosu ile sizlere en iyiyi sunar. İskele sorunlarınızı ortadan kaldırır. Daha detaylı bilgi için hemen firmamız ile iletişime geçebilirsiniz. Ancak öncelikle iskeleyi nasıl kurduğumuzu adım adım inceleyebilirsiniz. İskele kurma aşamaları. Dış cephe iskelesi nasıl kurulur sorusuna iskele kurma aşamalarından bahsederek devam edebiliriz. Bu aşamaları şu şekilde ifade edebiliriz. İlk olarak malzemelerin hazırlığı tamamlanır. Gereken tüm iskele malzemelerinin T S E standartlarına uygun olmasına dikkat edilmelidir. Standart dışı malzemeler iş kazalarına yol açabilir. Tüm malzemelerimiz T S E onaylıdır. Zemin kontrolü yapılır. İskele kurulduktan sonra düşmemesi için iskelenin kurulduğu zeminin yumuşak olmaması gerekir. Ayrıca kaymaya imkan tanımaması önemlidir. İskeleye ait statik hesapların mutlaka yapılması gerekir. Bu hesaplar sayesinde doğru iskele kurulabilir. İskele kurulumu yapan personel mutlaka gerekli belgelere sahip olmalıdır. Firmamızın tüm personelleri bu belgelere sahiptir. İskele tamamlandıktan sonra kontrolü yapılmalıdır. Özellikle mühendisler tarafından yapılması gereken bu kontroller oldukça önemlidir. Tüm detaylara dikkat eden firmamız gerekli kontrolleri de sağlar. Sizlere kusursuz bir iskele teslim eder. İskele kurulurken nelere dikkat edilir? Dış cephe iskelesi nasıl kurulur diyorsanız kurulum aşamasında dikkat edilmesi gerekenleri de bilmelisiniz. Kesinlikle dikkat etmeniz gereken en önemli nokta profesyonel firmaları tercih etmektir.
Firmamız alanında uzman kadrosu ile hizmet veriyor. Bu sayede iskele ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılıyor. Siz de firmamızdan destek alarak iskele sorunlarınızı ortadan kaldırabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için hemen iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. İskele kurulumunuzu en hızlı ve güvenli şekilde tamamlayabilirsiniz. Yürütmek, güvenilir ekipman ve hizmetlere erişimle başlar. Güvenilir dış cephe iskele kiralama, iş güvenliğini sağlamak, maliyetleri optimize etmek ve projenizi daha verimli yönetmek için önemli bir adımdır. Doğru hizmet sağlayıcısını seçmek, projenizin başarısını garantileyen kilit faktörlerden biridir. İnceleme, referans kontrolü ve doğru seçimler, inşaat projelerinizin başarısını en üst düzeye çıkarmanıza yardımcı olacaktır. Güvenilir iskele kiralama ile yüksek standartlarda çalışma güvenliğini sağlamak ve projelerinizi güvenle tamamlamak mümkündür.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me.